Selam arkadaşlar. Bugün de yeni bir videoyla sizlerleyim. Bir dakika ya, kamera. Tamam, düzeldi. Bugün size söylediğim gibi Antartika 88'e tekrardan başlıyorum. Başladığım için de sizlerle birlikte her seferinde iki bölüm oynayarak gideceğiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yeni oyun. Arkadaşlar, ben en son laboratuvarda kalmıştım. Sizin için yani prolog biliyorsunuz işte, kısa canavarlar alıyorsunuz pompalıyı. İşte bir iki tane küçük canavarlardan çıkıyor. Öldürüyorsunuz. Hatta sizlerle videosunu çekmiştim değil mi? Evet.
Ücretsiz sunulan bu kablosuz hoparlörü kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim.
<laughs> Sonra kendim <laughs> bitirmiştim videosuz.
Şu anda Temu'da büyük bir kampanya var ve şarj pedli bu kablosuz.
Tamam, anladım. Ya bir yeter ya oğlum. Bir kaldı bastığımızda direkt bizim için satın almaması ya. Birkaç saat önce. Ya abi hayır ya oğlum, girdiğim zamana bak. Saat 9.
В течение последних 6 месяцев экспедиция моего отца Владимира Ефимова занималась бурением льда и исследованием найденных вечных ископаемых на станции Антарктида-1.
<laughs> Yeter ama. Ya abi gerçek zamanlı H yapıyorsunuz ancak hiç hoşuma gitmiyor bu benim.
6 недель назад экспедиция перестала выходить на связь.
Ya abi o parlamaları saat içeri girdiğimde yapsanız ne olur ya.
Сегодня я прибыл в составе спасательного отряда из 4 человек, чтобы выяснить, что произошло.
Tamam, anladım.
Тогда я еще даже не представлял, что меня ждет впереди.
Tamam, anladım. Ay ya, akşam vakti. Nedir onun adı? Çıkıp gitmek ne kadar anlamlı yani, siz düşünün. En son hatırlarsanız ne diyecektim ben size? Akşam vakti dışarıya çıkmanın ne kadar da yani güvenli olduğunu düşünebilir misiniz? Yani hiç de güvenli değil. Bir dakika, ben bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada üstteki Galatasaray seti fark eden yani Galatasaray resimlerimi çizip çizip asıyorum oraya.
Tamam. Ya abi şu botları neden alamıyorum acaba? Tamam. Şimdi onun bir yolunu buldum. Tamam.
Алексей, Джек, Гарри, где вы?
Tamam. Şimdi tamam, burasını biliyoruz. Şimdi elektriği geri yüklemek için ne yapacaktık? Unuttum ya ben de. Ha tamam. Şuradaki bakın yerden elektrik yükleniyor. Işıklar koyulmuş. Gidelim. Bakın ne yapacağız? Geliyoruz. Oradaki baltayı alıyoruz. Aldık değil mi? Eğiliyoruz. Bunu da kırdık. Bunu da kırdık. Taş bu kaldı. Bunu da kırıyoruz. Tamamdır. Bu iş bu kadar kolay. Alıyorum notu. Bunu siz resmini yani ekran kaydı mıydı? Kaydı mıdır? Nedir? Ne işte o? Ne oluyor oğlum? Diyeceğimi sanmayın. Çünkü daha önce 15 defa karşılaştım bu sesle. Tamam. Şimdi kutular falan var da yani. Şu medkit'i alayım bir dakika. Yeah. El bombası tabancası. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim envanterimde tamam bunlar var. Ancak silah olarak sadece balta. Hatırlıyorsanız en son ben o kutuyu açtığımda bana ne çıkmıştı? Yani aynen el bombası tabancası. Yani bir mermide canavarları öldürebiliyorum. Ancak maalesef oyun bana vermedi hala. Neden onu ben de anlamıyorum. Bak bu. Şimdi tabanca mermilerinden yani hiçbirini almayacağım. Almak isteseydim silahlardan gelirdim. Tabanca da değil, pompalı tüfek de değil. Zaten oyun veriyor. AK-47 alıyorduk değil mi? Evet evet. Alev makinesi aşırı mod tamamlandıktan sonra elde edilebilir. Sert mod tamamlandıktan sonra elde edilebilir. Umarım ki artık o kadar pro oluruz ki çok daha iyi. Mesela sert, imkansız seviyeleri de geçebiliriz. Neyse, sizi yormak istemiyorum daha fazla. Onun için devam ediyorum. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Ah, yeter ama.
Gidip takacağım. Sonra geleceğim burası. Tamam, bu kadar kolay. Bastım bunu. Geldim. Çalıştırdım. Ya bu sahneleri de öyle gerici yapıyorlar ki. Yani insan görünce korkası geliyor. Mesela bu motorun sesi. Patlıyor mu lan bu motor? Yok, patlamıyor. Ha, bu arada size de göstermeyi unuttum. <laughs> Sizin için. En son hatırlarsanız bu benzin deposu var ya. İşte bir dakika. Dur şu benzin alayım. Aynen. Yakıt deposu patlayıcı gibi görünüyor. Bir defa vuruyorsunuz. İki defa. 3, 4. <laughs> Bu oluyor abi. Gördüğünüz gibi laboratuvar hiçbir şey abi kül. Benimle de tablet tutuyorum diye böyle yapmak zorunda kaldım. Neyse. Ya abi yeter ya, Trendyol. Temu senden önde. Hiçbir şey yapamazsın şu an. <laughs> Yeter ama. <laughs> Tamam. Ya oğlum çıksana. Sıkıldım he. Çıkmıyor. Tamam. Oh, şükür. Antartika 88'e tekrardan geliyoruz. Ve en son kaldığımız yerden laboratuvardan devam ediyoruz. İnşallah. Ya. Kapat tabii. Hayır ya. <laughs> Allah. Neyse ben sizin için buraları hızla geçip geleyim. Bir dakika. Ya oğlum ne oluyor? Ben sizin için buraları hızla geçip geleyim. Evet arkadaşlar. Tekrardan sizlerleyim. Şu an burada yanlış hatırlamıyorsam az önce 15 tane canavar vardı. Beni öldürmek için bekliyorlardı. Ancak uzaklaştılar şimdi. Neyse gidip haritayı almam gerek. Çekmeceleri de mi kontrol edebiliyor musun? Ben hiç bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Bence hiçbir şey çıkmayacak. Yani düşündüğüm gibi. Buradan çıkmazsa da <clears throat> yok, başka çekmecede de yok. Bakın en iyisi buradan kontrol edeyim bir. Aynen haritanın orada.
Artık hiç kimse yok. Vallahi gelirseler de sıkarım yani. Tamam, haritayı aldık. Abi geliyor. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Tamam. Şimdi bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, özür. Evet arkadaşlar, az önce olanlar yüzünden, benim o kardeşim yüzünden az önce videom azıcık da olsa bozuldu. Onun için ona şu an sinirliyim. Abi yani şu müziği korkunçlaştırıyorlar işte. Ah be, tamam. İşte o kadar korkunç yapıyorlar ki insan korkuyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vadiye ben mi yanlış gördüm? Yoksa reklam izlemeden mi geçtim ben? Yani bu değil ha, bu reklam sayılır. 3 tane reklam izleyerek geçiyorduk normalde. Diyecektim ki az kalsın düşüyorduk arkadaşlar. Tamam, buradan dikkatlice geçmem gerek. Arkadaşlar bu arada durduracağım bir dakika. Arkadaşlar bu arada bu oyunu o kadar yani kaç defa, bir defa oynamıştım. Hafızama da iyi kazanmıştı. Onun için arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bundan önceki gece abi rüyamda resmen ne gördüm? Abi 4 mesela yani grupuz 4, yani 4 insandan oluşan, bir tanesi kardeşim, bir tanesi de son zamanlarda o kadar Gumball izliyorum, Nicole. Ya ne bileyim, sonrasını başka videoda anlatırım. Ya da anlatmayayım daha iyi. Yani sanki yani bir çok ince bir yolda yürüyoruz. Ben bile tam düşüyorum böyle sanıyorum. Ama yani o anda da rüya o kadar gerçekçi oluyor ki gerçekten düşüyorum hissi alıyorum. Ancak son anda böyle düşmüyorum. İnanabiliyor musunuz? O kadar korkunç oluyor ki. Neyse, anladınız siz. Tamam, devam edelim. Ben bir daha bu oyunu oynamam ya. Gerçekten oynamam. Ya oynarım da. Anladınız mı şimdi? Gitti. Gitti.
Bu yüzden ben aksam öyle rüyalar görebiliyorum.
Bu Sanrio Hello Kitty gece lambasını almak için Temu'ya gelin. Bu sevimli silikon dokunmatik gece lambasının uzaktan kumandalı 3 renk.
Azıcık. Düşünebiliyor musunuz? Benim hafızama kazınmış en iyi oyunlardan birisi ve Gumball. Ve inanamıyorum. Neyse. Arkadaş bu rüya bu kadar da karışık olmaz. Ben motor kullanmayı bilirim diyen eleman. Gerçekten ben öyleyim. Şimdi arkadaşlar burada sanırım bir şey olacaktı. Az önce onun yüzünden de düştüm. Bayrak varsa geriye çek aynen. Çekil abi, çekil abi, çekil. Şimdi oo tamam. İyi gidiyoruz. Abi. <clears throat> Uy. Alın size drift. Bu arada duvarlar o kadar şey ki. Ya abi gerçekten bakım. Ya oğlum bu oyunda hangi bug'a girerseniz girin düzeliyor oyun abi. Adamlar o kadar kaliteli oyun üretiyor ki görüyorsunuz siz de. Tamam, checkpoint diye bu ne değil arkadaş. İndik. Kaç level oynadık? 2 tamam. Bütün levele geçtiğimiz gibi video kapatıyorum tamam. Hop alıyoruz mermi. Buradan da alıyoruz. 29 mermi oldu ve hiçbirini harcadım. Harcadım. Şu kapıyı da kapat. Yoldan yoldan ciddi bir canavar girer sonra mahvoluruz. Diyor ellerim titriyor yine bu sonra. Ya siz okursunuz ya. Videoyu durdurup. Tamam. Save yapsam mı gitsem mi? Ya gideyim zaten. Ne olacak? Ya abi neden şu küreği alıp canavarların kafasına saplayamıyor? Çok garip ya. Yani şoktan kapağını sökeyim, aparım. Yani özür diliyorum. Götüreyim. Ya canavarların kafasına kafasına vurayım işte. Bu kadar kolaydır abi. Ya abi kar sesinde öyle yapıyorlar ki her an canavar geliyor diyebiliyorum. Abi siz oyunu çok gerçekçi yapmışsınız. Bu oyunun gerçekçiliğini azıcık azaltın abi. Yani bu kadar çok ses efekti bana fazla.
Oo, düşüyordum. Tamam, bu tünelden geçiyoruz. Tamam. Tünelmiş. Çok iyi. Abi hayır ya. Burası da olmaz ya. Abi en ama en nefret ettiğim yer ya. Oğlum 19 canavarla bırakıyor beni. 72 tane canavarla beni bırakıyor. Diyor ki oradan git. Belirli tahta parçalarını al. Koy şuraya. Kaç abi, sadece kaç. Bin şuna. Bin şuna. Oh be, kurtulduk arkadaşlar. <laughs> Ya abi. Zaten kurtulduk, bana arabadayken hiçbir şey yapamıyorlar. Bu arada yoldan geçenleri ezmeyelim, onların da bir canı vardır. Hepimizin canı vardır. Yani bizi yoldan geçen bir araba ezse nasıl hissedersiniz he? Ne yani? Onlar bizi saldırıyor diye ezmeli miyim? He? Belki onlar saldırmayacak. Biliyorum ben şimdi saldırınca. Geçtik dermeye. Biliyorsunuz size 2 bölüm sözü vermiştim. Ancak hadi lan kıyak geçelim. <laughs> Bu seferlik 3 bölüm oynayalım. Burada kıyak kesmemin %20 sebebi de gidin ulan. Efendim. <laughs> 456 numarayı gördüm. Ya abi git. Git. İstemiyorum seni poposu görünen. Ya sen de git. Neyse. Binanın içinde öldürürüm onu. Abi dışarıda 72 tane canavar var. Ve ben içerideyim. O kapı açılmasın. Başka bir şey istemiyorum. Tamamdır.
Abi aç kapıyı. Ya oğlum bu nereden çıkıyor ya? Sıkıldım ha senden. Ya. Yeter ama ha, senin yüzünden mermi kaybettim ha. Ha tamam, kasa var. Mermi yok, not koymuşlar ya. Ya abi neden? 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 He? Yukarıya mı çıksam? Yok, burası yukarı değilmiş ha. Aç kapıyı. Yok. Aç kapıyı. Yok he, ne yapayım he? Abi yukarı kaldıracağım değil mi? Of tamam. Anladım. Yok almıyoruz. Oo, babamız canavarın yanından geçiyor. Ne güzel. Ya abi bana saldırıyor da yani o adama saldırmıyor mu? Çok garip bu dünya. Tipimi oradan kontrol edeyim. Bas abi. Şimdi av tüfeği mermisi. Al gitsin. Haydi al. Tamam, açtım. Yok hiçbir şey. Aldım. Temiz. Oo, oralara gitmesek iyi olur bence. Ya da gideceğim lan, erkeğim ben. Hadi. Ya Allah. Evet. Bak oradan canavar çıkarsa ateş etmem deme. Söylemem ha. Ateş etmeyeceğim. Yapma. Yani ateş edeceğim. Orada canavar görürsem. Tam da tahmin ettiğim gibi. Hem de bu da var ya. Ne istiyorlar bunlar? Bilen var mı? Burada dövüşeceğim bunlar. Gel lan eşek şakası. Ne var lan he? He? Ne var lan? Sizin yüzünüzden mermi kaybettim.
Abi mermi yok mu? Tamam, burada iş varmış diyecektim de. Buraya gelmiş miydim ben? Evet, sanırım. Abi oraya çıkıp onu olsaydı yani. Tamam. Geldik arkadaşlar. İyi, burası cephane gibi bir yer. Tamam, ne oldu? Bir şey anlamıyorum da. Radyo karbon. Siz okursunuz. Tamam, medkitimizi geri aldım da. Ben kendi mermimi geri istiyorum. Nerede lan? Uf, tamam buradan. Yeter. Allah'ım sen beni koru, şu kadar. Şu kadar mekandan bir tane mermi çıkmıyor. Allah sizi kahretsin ya. Arkadaşlar hazır mısınız? Speedrun yapıyoruz. Ve burada bitiriyoruz videomuzu. Çünkü videomuz 23 dakika oldu. Hem de 3 yer oynadık. Ben yani sizden başka yani video çekmeden oynamayacağım oyunu daha fazla. Bu arada eğer böyle videoların devamını daha da çok gelmesini istiyorsanız sadece 1 veya 5 like gelmesi yeterli. O zaman size de bay bay deyip videoyu kapatıyorum. Bay bay.